Arkadaşlar, Hüseyin Tüfekçi kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı olarak normal bildiğimiz steroid videolarının dışında başka bir video çekmek istiyorum size. Bu videonun konusu ise ben kimim ve neden böyle bir kanalım var, onu çok kısa bir şekilde açıklamak istiyorum. Arkadaşlar, her şeyden önce 2018 yılında bu kanalı kurdum ve kanalı kurarken amacım yanlış olan bilgileri ya da eksik olan bilgileri doktora tezimin verdiği tecrübeyle sizlere aktarmak ve steroidler konusunda, özellikle steroidler konusunda sizleri biraz daha fazla bilgilendirmekti. Bu geçen süre zarfı içinde hedefime ne kadar ulaştığımı, ne derecede ulaştığımı zaten görüyorum. Tabii gönül isterdi daha fazla kitleye ulaşayım ama inşallah bu da zamanla olacak. Bu videoda ben sizlere teşekkür etmek istiyorum. Aslında 2018'de kuruldu fakat yaklaşık 3,5 sene civarında çok düzensiz, çok gelişi güzel videolar oldu diyelim. Bilgi olarak dolu ama işleniş olarak çok düzgün videolar değildi. Yaklaşık son 6 ayda Keskin Dijital sahibi Eyüp Bey ile çalıştıktan sonra videoda kanalımda özür dilerim, yukarı doğru bir ivme başladı ve size teşekkür sebebim olan 5000 aboneye çoktan ulaşmış oldum ki videosunu şimdi daha yeni çekebiliyorum. İnşallah bu sayılar tabii 50 bine, belki 500 bine ulaşacak. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Çok büyük katkılar sağladı bana. Tabii ki teşekkür etmek istediğim başka bir kişi varsa o da oğlum. Onun varlığı beni daha çok güçlendiriyor. Onun varlığı için daha fazla bir şeyler yapasım geliyor sürekli. Oğlum, eğer sen bu videoyu bir gün izlersen büyüdüğünde bil ki baban senin için bunların hepsini yapıyor. Seni çok seviyorum. Sizler de mutlaka çocuklarınızı seviyorsunuzdur. Şüphesiz sevin zaten. Ben teşekkürü zaten ettim. Çok daha iyi videolar bizi bekliyor. Gerçekten çok daha bilgili dolu videolar bizi bekliyor. Yapmanız gereken tabii ki her zamanki gibi kanalıma abone olmanız arkadaşlar. Ve o videoları kaçırmamanız. Böyle bir arşiv gerçekten Türkiye'de yok. Her vücut geliştirme adına kullanılan her ilacı zamanla işleyeceğiz. Bunlar sadece steroidler değil. Bunların yanında bir sürü daha ilaçlar var. Onların hepsini sadece bu kanalda bulacaksınız arkadaşlar. Ben olsam sizin yerinize beni takip ederdim. Tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah 50 bin, 500 bin abonelerde görüşmek üzere.